Şimdi CHP'nin adayı açıklandı. İsmi Kadir Aydar. Ondan sonra bunu alta da yazmaları lazım. CHP Ceyhan adayı ile ilgili şok mahkeme dosyası gibi bir şey yazabilir arkadaşlar.
Tabii.
Kadir Aydar. Şimdi abi olayı anlatıyorum ben sana. Olayın oluş tarihi.
Yazalım arkadaşlar. CHP'nin Ceyhan adayı ile ilgili şok iddialar diyelim.
Tabii. Şimdi 2015'e dönüyoruz. Bu dosya 2015'ten bahsediyorum. 9 yıl öncesine gidiyorum ama bu dosya şu an istinafta. O anlamda halen şeyde olan bir dosya. Onu söyleyeyim. 2015 4 Eylül. 4 Eylül 2015 tarihinde bir şahıs İlker Aydar ismini de veriyorum. 196 promil alkollü olarak diğer bir şüpheli Mustafa Aydar'a ait siyah lüks araba diyelim. Markayı vermemize gerek var mı?
Yok yok, gerek yok.
Ha, marka otomobille hızlı bir şekilde giderken Betül Atılgan isimli bir genç hanımefendiye çarpıyorlar. Bak. Ondan sonra hemen hastaneye kaldırılıyor o hanımefendi, gidiyor falan. Ama şeyi de belirteyim tekrardan. 196 promil alkolle. Alkollü olduğu tespit ediliyor. Hanımefendi hastaneye kaldırılıyor tabii. Beyin kanaması, boyun C1 bölgesinde kırık, omurga kemiklerinde kırık, karaciğer parçalanması. Bak bunlar var Betül Hanım'da. Ondan sonra hemen Adana Başkent Üniversitesi Hastanesi doktorlarının tavsiyesi üzerine Ankara Ayaş Başkent Üniversitesi Hastanesi Fizik Tedavi Ünitesi'ne gidiyorlar falan filan. Yoğun bir tedavi süreci falan. Tabii ki uzun sürüyor. Uzun sürünce doğal olarak, hemen detayları da aktaracağım. Doğal olarak bu şeyden kaynaklı, yasadan kaynaklı hakların haricinde belli bir maliyet de çıkıyor. Ek olarak aile, Betül Hanım'ın ailesi yasadan yine kaynaklı hakları çerçevesinde bu arabanın sahibinin o aracın sigorta şirketinden ne dava açılıyor. Doğal olarak aileye, bak o tarihte söylüyorum, 2018 tarihini tabii bir iki sene süren bir süreç. 2016, 2017, 2018 193.500 TL ödeme gerçekleştiriliyor. Sigorta şirketi aileye, mağdur aileye gerçekleştiriyor. Olay bundan sonra başlıyor.
18 Temmuz 2016. Bak sigortadan para aktarılınca 18 Temmuz 2016.
Evet.
CHP'nin şu an mevcut Adana Belediye, işte Ceyhan Belediye Başkan adayı Kadir Aydar, Ertan Aydar ve Alper Aydar numaraları da var. Mağdur hanımefendinin babasına, ailesine diyeyim daha doğrusu, telefonla arıyorlar. Numaradan, belli numaradan, numaralar falan var. Durumu gel seninle görüşeceğiz diyerek Aydarlar şirketine çağırıyorlar. Kendi aile şirketleri bunlar. Eşiyle beraber beyefendi gidiyor. Ve şeyde var, dava dosyasında bunlar şey var. Bu iletişim şeyleri, ondan sonra hareketlilik, o tarihe ait yer Telekomünikasyon İletişim Başkanlığı'ndan bilgi alınırsa HTS kayıtları falan filan görülecektir diyor. Davayı nasıl açarsınız? Tehdit başlıyor bu arada. Aile gider gitmez, anne baba gider gitmez evladıyla tehdit ediyorlar. Davayı nasıl açarsınız? Malımıza ortak mısınız? Çocuğunuz değil mi? Sen nasıl babasın? Tedavisini yaptır. Yani bizden bu parayı nasıl alırsınız? Çünkü arabada da bir hasar var ya.
Evet.
Adamlar Betül Hanım'ın sağlığından ziyade o arabanın masrafını siz nasıl alırsınız'a getiriyor olayı. Ondan sonra aile diyor ki bu bizim yasal hakkımız demelerine rağmen diyorlar ki bak bu parayı buradan ödemeden çıkamazsınız, sağ çıkamazsınız diye tehdit ediyorlar.
Hmm.
Aile de diyor ki bu paranın 93.500 TL'sini tedaviye kullandıklarını söylüyor. Miktarında, kalan miktarında halen tedavisi sürmekte olan ve her an ameliyat riski bulunduğu için Betül Hanım'ın hesabında, yani tedavi olan hanımefendinin hesabında durduğunu söylüyorlar kızların.
Evet.
Ondan sonra tehdit, zorla, hatta darpla o para bize verilecek. Arta kalanı içinde senet yapılacak diyorlar. Bir saat bir arbede yaşanıyor. Bir saat sürüyor. Yani herhalde ara ara şey yapılıyor. Çay bardakları fırlatılıyor. Kül tablaları aileye fırlatılıyor. Anneye babaya. Hakaretler, küfürler, tehditler. Zorla 45.000 TL senet imzalatılıyor. 100.000 TL parayı da hesabına aktarılmasını isteniyor. Hani 93.500 TL kalmış diye.
Evet, evet.
O parayla beraber üzerine bir 6.500 daha eklenerek 100.000'e tamamlanıp hesaba para aktarılması zorla yaptırılıyor. Üstüne de 45.000 TL'lik senet imzalattırıyorlar falan. Ve çaresizce bunları yapmak zorunda kaldık diyor baba. Sonra bize ait, bak olaya bakar mısın? Bize ait olan aracı el koyarak bizi Caner Aydar tarafından kullanılan 01F bilmem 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 plakalı araca bindirerek Garanti Bankası Mersin İli Mezitli İlçesi Şubesi'ne götürdüler. Çünkü kız, bak ifadeden okuyorum. Çünkü kızım Betül Atılgan'ın tedavisi orada sürüyordu. Kızım yürüme sıkıntısı çekmesine rağmen bu husus Garanti Bankası Mezitli Şubesi'nde görülür. Kızımın hesabındaki yaklaşık 101.000 TL'yi hesaplarına aktardılar. Biz Caner Aydar ile Adana'ya geri döndük. Mersin otoban girişinde bizim aracı bize teslim etti. Abi siz nesiniz? Ve bu olay yaşandıktan sonra paralar aktarılıyor ya, senet imzalanıyor falan. Bu mesajları gördüm ben bu arada. Onu da söyleyeyim. Mesajlar da var dava dosyasında. WhatsApp'tan Kadir Aydar şu anki aday. Aynen şu şekilde bir mesaj atıyor adama. İşte bilmem ne abi. Senden ve yenge hanımdan gerçekten çok özür dilerim. Bizim de canımız yandı abi. Bir şerefsizin yüzünden hem senin kızın zarar gördü hem bizim gece gündüz çalıştığımız emeklerimiz araya gitti. Bunları içimden geldiği için gerçekten üzgün olduğum için yenge hanımdan ve senden özür dilerim. Keşke konu buralara gelmeseydi. Kendi içimizde çözseydik. Bizim de hatalarımız var tabii. Keşke daha önce farkına varsaydık. Hatalarımız var tabii falan filan. Beni affedin, yenge hanım da affetsin. Bir anlık sinir, öfke insanın gözünü kör ediyor. İşte ne zaman diyorsanız gelin elimizi öpüp özür dilemek isterim. Konuşarak çözülebilir falan filan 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 filan. Ya. Şimdi daha başka boyutları falan var. Çetelerle bağlantıları. Bu arada bu Kadir Aydar bir ara gözaltına alınmış 2000 yılında. Olayı neye bağlamış peki? Biz muhalifiz. O yüzden hedef alınıyoruz. Kumpas kuruyorlar diyor. Olay bu. Dosyada yazıyor. Dava. Bak WhatsApp mesajlarının görüntüleri var gözümün önünde.
Evet, yani tamam, çok daha da detaya girmeye gerek yok. Olay anlaşıldı az çok ama şimdi bu isim, yani bu olayların merkezindeki şahıs nasıl oluyor da peki?
Hı hı.
Tekrar
Bu arada buradan 8 yıl 4 ay ceza aldı bu olaydan.
cezası da var.
Sadece itirazlar tabii 8 yıl 4 ay. Şu an dosya muhtemelen itirazı şu an dosya istinafta.
Peki ya kesinleşmedi ama değil mi? Ceza kesinleşmedi.
Kesinleşmedi tabii.
Tamam, o nedenle siyasette hala, o nedenle hala siyasette zaten.
8 yıl 4 ay cezası var. Hı hı. Tabii.
Yani ceza kesinleştiği anda o cezanın karşılığı neyse işte 8 yıl mı demiştin?
Tabii.
8 yıl mı demiştin?
8 yıl 4 ay. Hı hı.
Ha, o cezanın neyse işte onun şeyi, onun karşılığı o.
Kesinleştiğinde bunu yatacak. Tabii.
Peki genel merkez bunlardan habersiz mi?
Valla sana şunu söyleyeyim. Kadir Aydar'ın Kemal Kılıçdaroğlu'yla fotoğrafları var ve Kemal Kılıçdaroğlu'nun destek mesajları falan var. Eski dönem. Sonuçta yeni dönem yeni başladı.
Evet.
Daha iki ay oldu. Bunlar da aday gösterdiğine göre yeni dönemde hani büyük değişim diyorlar ya. Yeni dönemde de <laughs> aday gösterdiklerine göre işte değişimleri bu. Yani büyük değişim bu. Nasıl bir değişimse Kadir Aydar yeni yönetim tarafından da şey yapıldı. Şimdi bunun üzerinden de bir mağduriyet algısı oluşturmaya çalışıyor.
Heh, oraya gelelim.
Vay efendim bize kumpas kuruyorlar, şudur da budur da falan filan. Peki bu mesajları kim attı? Ben mi attım?
Değil mi?
Yani hatta bana şunu söylediler. Dediler ki ya işte bunlar pis adamlar, niye bulaşıyorsunuz falan. Dedim yani biz PKK'dan korkmuyoruz, FETÖ'den korkmuyoruz. Bunlardan mı korkacağız? Yani.
Bunlarla ilgili bir de öyle bir algı var orada. Yani böyle bir suç örgütü yapılanması gibi.
Tabii yani korku tabii bir korku oluşturmuşlar.
Bir korku yaratmışlar.
Yani toplumda oradaki Ceyhan üzerinde bunlar bela aile olarak böyle Aydarlar olarak şey yap. Düşünsene adamda ya insana çarpıyorlar. İnsan o kızcağızın şimdi yaşını bilmiyorum. O hanımefendinin anasını babasını darp ederek zorla parayı geri alıyorlar. Onların yasal hakkı. Sigorta para ödemek zorunda onlara. Bu zorla bunu alıyorlar geri. Ve bu adam CHP'den Ceyhan Belediye Başkanı adayı. Belediyeyi böyle yönetecekler işte. Yani sana şunu söyleyeyim. Kepengini kapatmayan teröristlerin zoruyla zorlamasına rağmen kepengini kapatmayan esnafa teröristi gönderen adamdan ne farkları var? Bu da şehir eşkıyası işte. Ne farkı var?
Ya tabii canım, olacak iş değil ya. Anlattığın kadarıyla dediğin gibi yani dosyada sabit. Bunlar hani biz iddia diyoruz hala ama sonuç itibariyle dosyaya girmiş.
Tabii.
Orada bir takım yazışmalar var, bir takım tehditler vesaire hepsi çok net ortada. Karşılığı da olmuş hukuken ama süreç devam ediyor elbette. O sürecin sonunda ne çıkar bilemeyiz ama Ceyhan'da bir garip bir durum söz konusu.
Aynen öyle.
Yani koskoca CHP falan diyoruz ya, o lafı da çok sevmiyorum da. Tamam CHP kurumsal olarak öyle de hani yönetimler bazında başka türlü bir manzara var karşımızda ama yani bir siyasi partinin genel merkezinin bu kadar ayyuka çıkmış bir olaydan haberdar olmaması da pek mümkün gözükmüyor. Ne yapmaya çalışıyorlar? Yani sonrasında belki şimdi bir değerli dostumuz yazmıştı az önce oraya. Milletvekili yapar kurtarırlar diyor. Oranın yolunu mu açıyorlar? Ne yapıyorlar acaba bilmiyorum.
Ya olabilir, olabilir.
Belki de oraya giden bir yol bu.
Yani Zeydan Karalar'a yakın bir adam olabilir. Çünkü biliyorsun yani belediye başkanları şey de diyor.
Olabilir, olabilir, olabilir. Doğru söylüyorsun.
Ben ekibimle yani ekip gibi çalışmak isterim falan filan. Yani
Olabilir, olabilir. Doğru söylüyorsun ama ya baya baya bir suç, organize suç örgütü gibi bir şeyden bahsediyoruz.
hı hı,
Yani anlattığın öyle bir olay ki. Ya böyle bir insanın bırak belediye başkanı adayı olması, sokaklarda geziyor olmaması lazım.
tabii,
Elini kolunu sallayarak geziyor olmaması lazımken bir de o ilçeyi yönetecek kişi oluyor. Yani ilginç gerçekten çok, yani değişim demek ki, değişim derken Özgür Özel diyoruz ya hep başka bir şey kastediyordu herhalde.
tabii. Çok acayip.
Onlar değişimden başka bir şey anlıyorlar. Böyle bir şey anlaşılıyor demek ki değişimde.
Hani bugünler bu kötü günler geride kaldı, daha kötü günlere gidiyoruz diyoruz diye bir espri vardır ya. Bu kötü yapı geride kaldı.
Evet, evet.
Eski kötü yapı geride kaldı. Daha kötü yapılanmaya gidiyoruz diye CHP'de böyle bir durum söz konusu anladığım kadarıyla.